Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız kripto paraları eğitim amaçlı olarak analiz etmeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlıdır. Bugün Bitcoin, Ethereum Classic, BitTorrent, Chiliz ve Algorand'ın analizini yapacağız. Öncelikle Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin'le biliyorsunuz King Kong 55.000 dolar seviyelerinde sat sinyalini vermişti. Sat verdikten sonra 55.000 dolarlardan 30.000 dolarlara kadar ciddi bir düşüş geldi. King Kong bu düşüşten önce sinyali verdiği için bir çıkış imkanı sağladı yatırımcıya. Bitcoin'in grafiğine, geniş grafiğine baktığımızda bir obo formasyonu, yani bir düşüş formasyonu olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. En kötü ihtimalle bu King Kong sinyalini takip etmeyen kişiler dahi şu boyun çizgisi kırılımında, yani 48.000 dolar seviyesinde teknik stop olabilirlerdi bunun takibini yapmış olsalardı. Tabi takip etmeyen arkadaşlar maalesef stop olamadı. Şimdi Bitcoin haftalık grafiğine baktığımızda ciddi bir rally başlattı arkadaşlar. 2020 pandemi dibinde 4000 dolarlardayken 65.000 dolarlara kadar tırmandı ve bunun bir gökdelen formasyonu oluştu. Şimdi bunun orta uzun vadede bir dinlenme sürecini yapması son derece normaldir. Şu an tepki çıkışları verdiğini görüyoruz. Böyle direkt dikine yukarıya doğru dönme gibi bir ihtimal ben düşünmüyorum. Pardon. Bu tarz bir ihtimal düşünmüyorum ama yatayda bir dinlenme süreci geçirip hani belki yukarı doğru, doğru tepki verip tekrardan aşağılara doğru inip bir baş bölgesi oluşturup orta uzun vadede en azından şu 20 ile 30 bin seviyesinde, 35 bin seviyelerinde bir formasyon üretmesi son derece normaldir. Bu şekilde bir oluşum gördüğümüzde ve artık şuradaki gibi, bakın şuradaki oluşumu görüyorsunuz. 3 yıllık bir formasyon var. 2018 rallisinden sonra bu formasyon tamamlanmış ve şuradaki alçalan trend yukarıya kırıldıktan sonra da çıkış başlamış. Bunu teyit etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde burada da görmemiz gerekiyor. Tabii yukarıya doğru formasyonu üretme ihtimali olabilir. 2020'deki pandemi düşüşünde BIST 100 endeksindeki gibi düşüşten itibaren formasyon yukarıya doğru yapıldı ve sürekli tırmandı. Aynı şey Bitcoin'de de gerçekleşebilir. Bunun takibini günlük olarak yapacağız. Sinyal var mı diye de takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi günlükte Bitcoin'in kırması gereken önemli bir alçalan trend var. Şöyle 4 saatlikte daha net gözükür bu. Şöyle yapalım. Bu alçalan trend mutlaka arkadaşlar yukarıya doğru kırılmalı.
Şu şekilde göstereyim. Bu alçalan trend yukarıya kırıldığı takdirde çok daha pozitif bir görüntü olacak. En azından bir tepki çıkışından bahsedebileceğiz. Kırılması gereken seviye 37.200 dolar seviyeleri. 37.200 yukarıya doğru kırılırsa bir atak gelme ihtimali olabilir. Aynı zamanda 4 saatlik periyotta burada EMA 100 direncinin olduğunu da görüyoruz. 37.300 seviyelerinde. Yani 37.200, 37.300'lere kadar gelip burayı hacimli bir şekilde kırması durumunda arkadaşlar 41.000 seviyelerine kadar tırmanma gösterebilir. Bunun takibi mutlaka yapılmalı. Şöyle günlükte baktığımızda da günlük periyotta şu an EMA 5 ve EMA 9 yukarı kırdığını görüyoruz. Günlükte karşısına çıkacak direnç öncelikle 36.300'lerde bir direnç çıkacak. Ondan sonra 38.100 seviyelerinde EMA 21 direnci karşısına çıkacak. Bu direnci de yukarı kırdığı takdirde çok daha güzel bir görüntüsü olacak Bitcoin'in. Şimdi Ichimokusar tekniğinde maalesef tüm parametreler pozitif, negatifte, bulutun altında, ortalamaların altındayız. Parabolik SAR'da 2 gündür maalesef negatifte. Parabolik SAR'ın buradaki noktalarını görüyorsunuz. Bunlar mutlaka mumların altında yanmalı şu şekilde. Mumların altında yandığı zaman bir çıkış trendi başlaması için gerekli olan şartlar sağlanmış oluyor parabolik SAR özelinde. Bu yüzden bunun da takibi yapılmalı. Şimdi Ethereum Classic'te durum nedir? Şöyle yine baktığımızda Ethereum Classic'te arkadaşlar King Kong yine dipten bir buy sinyali vermişti şurada. Yani 11 dolar seviyesinde verdi. 11 dolardan sonra 180 dolara kadar tırmandığını görüyorsunuz. Şu dipteki sinyali takip, şurası sat ve tekrar al sinyali var. Tuzak sat. Bu birbirini nötrlüyor zaten. Her zaman en son sinyali yapıyoruz. En son sinyal buy olduğu için sattığımız seviyeden aldırıyor. Ve 11 dolardan 180 dolara ciddi bir kazanç. Sadece King Kong Junior ile mümkün oluyor takip edenler için. Şimdi Ethereum Classic'te de ciddi bir gökdelen formasyonu olduğunu görüyoruz. Oldukça düşmüş. Hatta şöyle Ethereum Classic'e bir trend çizecek olursak tam da bu trend desteğinde olduğunu görüyoruz. Yani tam bir alım seviyesinden tepki vermiş aslında. Burası son noktası. Yani 51 dolar seviyesi son nokta. Artık onun altı tehlikeli olur. Ortalamalara baktığımızda şu an geçmesi gereken en önemli direnç günlük periyottaki EMA 50 yeşil ortalama ve EMA 9 mor ortalamayı geçmesi gerekiyor. Bu da 63 dolar seviyesinde. Eğer 63 dolar seviyesindeki bu direnci yukarı kırmayı başarırsa 67 dolardaki EMA 21'e kadar tırmanabilir. En son geçmesi gereken zaten 67 dolar. Bunu da yukarı kırdığı takdirde son derece pozitif bir görüntüye ulaşabilir. Burayı ikili dibe çevirecekse bu en iyi senaryo olur. Bu ikili dip yaptıktan sonra yukarıya doğru boyun çizgisini geçip formasyonu yukarıya doğru tamamlar.
Ama bu bir tepki çıkışıysa daha da aşağılara inip baş kısmını aşağılarda yapma ihtimali olabilir. Piyasayı tamamen yakından izlemek lazım. Günlük hareketlerde de yine isteyen kişiler trade amaçlı destek dirençleri takip edebilir. Eğitim setimizde de zaten günlük trade için gerekli olan tüm metotları anlatıyoruz detaylı olarak. Eğitim için DM üzerinden ulaşabilirsiniz. Şu an bakın Ichimokusar'da 9 periyotluk Tenkan-sen direncini geçerken zorlanıyor. Tam burada tıkanmış. 60.8 dolar seviyeleri önemli bir direnç. Eğer 60.89 dolar seviyelerini yukarı tırmanırsa 26 periyotluk Kijun-sen'e kadar, yani 77 dolara kadar tırmanma potansiyeli olabilir. Bulutun altında olması negatif ama parabolik sarı mumların altında olması da pozitif bir durum. Bu yüzden bunun da takibi yapılmalı. Mutlaka bulutun üzerine çıkması gerekiyor Ethereum Classic'in. Orta uzun vadede trendin pozitife dönebilmesi için. BitTorrent'ta arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Şöyle göstereyim. Bakın King Kong'u şöyle açtığımızda tepede bir sat geldiğini görüyoruz. Tepedeki sat sinyalinden sonra tepki çıkışlarını da aldırıyor. Tepedeki sat sinyalinden sonra ciddi bir şekilde düşüş gerçekleşiyor. Yine bu sinyal hayat kurtarıyor burada da. Ortalamalarına baktığımızda BTT'nin şu an EMA 200'den destek aldığını görüyoruz. Artık son noktası, çünkü şu mavi ortalama inebileceği son destek seviyesi. Zaten bunun altı uçurum olur. Bu yüzden böyle virgülden sonrasını okuyayım. 34.700 dolar seviyeleri son nokta. Şu an geçmesi gereken seviye 38.000 dolar seviyeleri, 0.0038.000 seviyelerini geçmesi gerekiyor. 38.000'deki bu dirençleri geçtiği takdirde 41.700'lere kadar tırmanma eğilimi olabilir. Güçlü bir EMA 21 direnci karşılayacak onu. Mutlaka da öncelikle bu dirençleri geçmesi gerekiyor. Bunun yanında parabolik SAR pozitifte mumların altında ama bulutun ve ortalamaların altında olduğu için ve şuradaki çıkış span ortalaması mumların altında olduğu için burada da negatiflik var. Trendin düzelebilmesi için kendini 85.800 dolarların üzerine atması gerekir virgülden sonra. Bu yüzden bunu takip yapılmalı. Zaten şöyle baktığımızda çok ciddi bir formasyon oluşturdu. Gökdelen formasyonu oluşturdu arkadaşlar. Bunu sindirmesi gerekiyor. Hani belki bir yıl bekletir, belki 3 yıl bekletir ama bir şekilde bunu sindirip belki şöyle tepkiler vererek tekrardan yoluna devam etmesi gerekiyor. Bunun da takibi yapılmalı mutlaka. Şöyle ortalamalarına tekrardan bakalım. Böyle daha net gözüküyor. Bakın EMA 200'e kadar inmiş. Burası inebileceği son noktaymış. Tam alım seviyelerine kadar inmiş. Buralardan takip edilmeli. Daha da aşağılara inerse mutlaka stop seviyelerinizi belirleyin. Chiliz'de de aynı şekilde arkadaşlar şu ralliyi görüyorsunuz. Çok ciddi bir rally oluştu Chiliz'de de. Bu ralliden sonra zaten ikili tepe görüntüsü oluşturup yukarılara doğru tekrardan aşağıya düşüş gerçekleştirdi. Şöyle baktığımızda King Kong'da tepeden yine sat sinyali verdiğini görüyoruz. Şu en son tuzak aldan sonra sat sinyali 0.5, yani 50 centten gelmiş. 50 centten sonra 16 sente kadar yaklaşık 3 katı düşmüş aşağıya. Şu en sondaki sat sinyali hayat kurtarmış burada. Şu rally'yi yine dediğim gibi sindirmesi biraz zaman alacak gibi duruyor. Ciddi bir ikili tepe oluşmuş. Tabi burayı bakın şu en sondaki görüntüyü bir ikili dip yapıp yine formasyonu yukarı doğru tamamlarsa şu şekilde bir oluşuma girme ihtimali olabilir. Bu en olumlu senaryo. Ama buraya kadar çıkamazsa da dediğim gibi yatayda bir süre formasyonu tamamlayıp bir dip oluşumu gerçekleştirip yoluna devam edebilir. Ortalamalara baktığımızda tüm ortalamaların altında bakın. Mavi ortalamanın dahi altında mutlaka 0,26 sent seviyelerini, yani 26 seviyelerini yukarı kırması gerekiyor. Bunun takibi yapılmalı. Ichimokusar'ın tüm parametreleri negatifte. Parabolik SAR negatif, ortalamaların ve bulutun altında. Bu da mutlaka takip edilmeli. Algorand'a bakalım. Durumu neymiş? Bunda şöyle baktığımızda diğerleri kadar net bir rallisi yok. Güzel bir şekilde grafiğini beğendim. Nizami bir şekilde hareketine devam ediyor. Burada sanki bir üçlü dip oluşturmuş görüntüsü var. Şurayı bir kere aşağı kırmaması gerekir. Mutlaka arkadaşlar şu an geçerken zorlandığı bir seviye var. EMA 50 ve EMA 100. Yani 50 ve 100 günlük ortalama dirençleri 1.12 dolarda. 1.12 doları hacimli bir şekilde yukarı kırabilirse bir tepki çıkışı yapma ihtimali olabilir. Mutlaka bu takip edilmeli. Ichimokusar'da bakın Tenkan-sen'i geçmiş. Kijun-sen direnci 1.11 TL dolar seviyesinde tutuyor bunu. 1.11'leri ve az önce söylediğim direnci yukarı kırdığı takdirde en azından buluta kadar, yani 1.35'lere kadar tırmanabilir. Şurada parabolik sarın pozitifte olduğunu görüyoruz zaten. Bu kırılımlar gerçekleşirse arkadaşlar yakın zamanda bir tepki çıkışı gözlenebilir. Bunun da takibini yapmak lazım. Algo'nun grafiğinde yine az önceki grafikler gibi primlenmiş ama diğerleri kadar sert çıkamamış bir görüntü mevcut. Potansiyeli olabilir. Tabi white paper'larını okumak da size fayda sağlayacaktır bu aşamada. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz kripto para ya da hisse senedi varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize alır, analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analizi eğitim setimiz için de DM üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Analiz yaparken kullandığımız en önemli işe yarar metotları, teknikleri, araçların hepsini derledik. Eğitim setimizde sunduk. Detaylar için DM'den ulaşabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.